Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni birbirinden özel videolarla sizlerin karşısındayız. Güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı güzelliğiyle göz kamaştırıyor. Sosyal medya görüntüleriyle gündem olan yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç ve güzel oyuncumuz Hazal Subaşı güzel dizileriyle ve güzel başarılı rolleriyle izleyicilerin sevgisini kazanıyorlar. Onların en güzel görüntüleri için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.